Hobbyland'in değerli takipçileri ve saat tutkunları, hepinize merhaba. Uzun zamandır saat videosu çekmiyorduk. Ee, saat konusunda da arkadaşlarımızdan gelen sorular var. Bugün biraz saatlerden sohbet edelim diye bu videoyu çekiyorum. Ve onlardan gelen soruları da yanıtlayacağım. Ee, zaman zaman biliyorsunuz saatler paylaşıyorum. Saatler hakkında bilgiler veriyorum. Ee, bu konularda forumlar oluyor. Ee, işte E T A saatin de sahte olduğuna dair, işte E T A saat kullanacağına orijinal saat kullan tarzı e, tabii şeyler de alıyorum, yorumlar da alıyorum ama şimdi e, özellikle saat tutkunları e, E T A'nın ne kadar değerli bir e, mekanizma olduğunu biliyorlardır. Gerçek Swiss mekanizma dediğimiz E T A. Tabii şu dönemde e, E T A'nın klonunu bile bulmak çok zor. Ki klon E T A dediğimiz E T A'ların bile e, bütün parçaları Swiss olmuyor maalesef. Hatta e, ilk soruyla başlayayım. Geçen de bir arkadaşımız yorum yapmış. Demiş ben e, bir Rolex modeli istiyorum E T A e, ama Swiss olsun. Bunu nereden bulabiliriz demişti. Ben de biraz araştırdım e, çevremi. Hem yurt içi hem yurt dışı. E, şu an e, istediğim modelde, yani e, çok fazla Rolex'in Swiss E T A modelini yani yeni olarak bulmak çok zor. Ancak ikinci el piyasasında bunu bulabiliyorsunuz ve şu an gerçek bir Swiss E T A'nın rakamı dört bin T L civarında. E, bunların Asian E T A dediğimiz, yani E T A klon, yani E T A ile birebir ama Çin parçalarından oluşan makinaları var. E, bunlar da yaklaşık iki bin beş yüz lira bareminde. E, benim şurada bir Rolex'im var. Güzel bir model. Chocolate. Şöyle de göstereyim. Yani şu anda şu saati almak istediğiniz zaman e, yaklaşık üç bin üç bin beş yüz lira baremlerinde bir harcama yapmanız gerekiyor. E, bunları da bulmak artık çok kolay değil. Yani burada e, saatlerini biliyorsunuz, özellikle Rolex'in çok fazla kalitesi var. E, burada saati e, çeliğin kalitesinden anlayabiliyorsunuz. İşte dokuz yüz on altı L dediğimiz paslanmaz çelik kullanılıyor. E, otomatik mekanizmanın e, sesinden anlayabiliyorsunuz. E, biraz daha profesyonel olan arkadaşlarım bilirler. E, tokasından anlayabiliyorsunuz. E, kurma kolundan anlayabiliyorsunuz. E, pek çok anlama yöntemi var. E, ama elinize aldığınızda e, saatin saat hissi vermesi, saatin bir ağırlığı olması İçindeki mekanizmanın sağlam olması, sesinin düzenli olması ve saat çalıştığı zaman e, saatin ömrü, çalışma ömrü çok önemli bu konuda. Yani şu an bir E T A Rolex istendiği zaman Swiss E T A çok bulunmasa da gerçek anlamda dört bin T L, beş bin T L bareminde anca Swiss E T A'lara ulaşabiliyoruz. E, Rolex'te özellikle e, iki bin beş yüz lira civarında Çin E T A modelleri var. Bunu buradan cevaplandırmış olayım. Ee, bir diğer soru, hiç pilli saat kullanmıyor musunuz sorusu var bana. Ee, hiç pilli saat kullanmıyorum e, demeyeceğim. Ee, koleksiyonumda tek bir pilli saatim var. O da e, Welder'in son dönem meşhur olan Moody modeli. E, tarz bir saat olduğu için kullanıyorum. E, bu da çelik kayış. Gördüğünüz gibi orijinal bir saat. Fotokromik dediğimiz e, ışığa göre renk değiştiren bir cam sistemi var. E, şu an piyasada bildiğim kadarıyla bin beş yüz iki bin T L civarlarında herhalde sıfırları. Erkek modellerinin, bayanda da aynı modeller var ve çok e, tercih edilen modeller bunlar. E, çok keyifli bir saat. E, taktığınızda gerçekten insanların gözü kolunuzda oluyor. Yani ekonomik anlamda düşündüğünüz zaman Welder bir e, Türk markası, belki biliyorsunuzdur. E, daha önce İsviçre markasıydı. Türkler tarafından satın alındı ve kalitesinde herhangi bir değişiklik olmadı. Aynı şekilde ilerliyor ve güzel modeller ortaya koyuyor. Moody de bu güzel modellerden bir tanesi. Hani bu benim tek pilli saatim. Ee, bir de Samsung'un Gear'ı var. Ee, akıllı saat olarak. O da spor yaptığım zamanlarda kullandığım bir saat. Ee, bu soruya da cevap vermiş olayım. Yeni dönemde saatlerinizi nereden alıyorsunuz diye bir soru gelmişti. Evet, ben e, şu anda e, eskisi kadar sıfır saat almıyorum. E, saatlerimi de genelde güvenilir mezat, mezatlardan alıyorum. Özellikle Instagram'da yapılan saat mezatları bu konuda gerçekten çok iyiler. E, orada da e, Orijinal Saat diye bir kardeşim var. Onun yaptığı mezat, Yeşilçam özellikle e, Yeşilçam'ın yaptığı mezatlardan güvenle saat alabilirsiniz. Şu ana kadar belki bir on tane saat almışımdır ve hiçbir şekilde e, kötü bir saat gelmedi. Bakın bu aldığım Orient'lerden bir tanesi ki e, çok Orient e, katma taraftarı değildim koleksiyonuma ama bu gerçekten çok kaliteli bir Orient. Yani şu an bu Orient'in e, üç bin beş yüz dört bin lira bantlarında satıldığını görebilirsiniz. Yani direkt tokasından Çeliğine kadar e, Mako'nun daha da üst bir versiyonu bu saat. Şöyle göstereyim. Rengi de gerçekten çok cezbedici. Bu sebeple de aldım. Buradan da Yeşilçam Saat'e teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi e, şu an güvenilir mezatlar var. Onlardan alışveriş yapabilirsiniz. E, rahatlıkla. E, onlardan güven içinde saat alabilirsiniz. E, önceleri çok fazla tanıdığım saat üretimi de yaptıran arkadaşlarım vardı. Onlardan da alıyordum. Ama şu son dönemde genelde e, mezatlardan saat al- alıyorum ve güvendiğim mezatlardan saat alıyorum. Örneğin bir saat daha göstereyim. Bu da Seiko'nun Radio Solar saati. Gerçekten çok harika bir saat diyebilirim. Bunu da piyasada fiyatlarına bakabilirsiniz ve inanın bana piyasanın üçte biri fiyatını aldım. Gene Yeşilçam Saat'e de bu saat için çok teşekkür ederim. Ee, Seiko dört yüz T L'den başlayarak e, neredeyse on beş yirmi bin T L'ye kadar giden saatleri var Seiko'nun. Bu da üst baremlerde bir saat. E, çok keyifli bir saat. E, rahatlıkla kolda çok güzel duran bir saat. Lacivert kadran. Bu saatte koleksiyonuma kattım. İlk saatiniz ne diye sormuşsunuz. Ee, benim ilk saatim bir Guess Collection'dı. Hatta Guess Collection bile değildi, Guess'ti. Çünkü Guess o zaman Amerika'dan e, Türkiye'ye yeni gelmiş bir saatti. E, ve siyah çelikti. Yani siyah çelik o zaman Türkiye'de e, çok olan bir e, model değildi. Saati çok uzun süre e, takip ettim. Öyle söyleyeyim. E, ve sonunda saate ulaştım ve saati aldım. O zamanlar o saat pilliydi tabii. E, ilk otomatik saatimde e, Augusto Raymond'tır. Şöyle göstereyim. Charleston modeli. E, gerçekten çok güzel bir klasik. Bunu size şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Birinci sınıf Swiss mekanizma var üzerinde.
Daha çok koleksiyonerlerin bildiği bir saat. Biraz yansıma oluyor ama. Ama koleksiyonuma, yani otomatik saate başladığımda e, saat koleksiyonuma ilk eklediğim parça buydu. Ve çok keyif aldığım bir saat gerçekten. E, saat alırken nelere dikkat etmeliyiz demişsiniz. Ya saat almak gerçekten e, özellikle ikinci el saat alıyorsunuz ciddi bir kumar. E, bu anlamda yapabileceğiniz en kolay yöntem saatinizi güvendiğiniz bir saatçiye göstermek ve sürekli o saatçiyle çalışmak. Benim bu anlamda e, Türkiye'nin e, birkaç yerinde saatçilerim ve saat ustalarım var. E, gerçekten bir saate güvenmiyorsam, yani e, tanımadığım birinden alıyorsam saati, o saati önce e, bu ustamı göster gösteriyorum, ustalarımdan herhangi birine. Ondan sonra saati almayı tercih ediyorum. E, bunun dışında hani tanıdığım insanlardan saat almaya gayret ediyorum. Tabii risksiz saatler var. Yani işte mesela Seiko beş modelleri. Bu da otomatik bir model, bir klasik. Ya bu tarz saatleri zaten çok uygun fiyatlarda artık alabiliyorsunuz. Keyifli saatler. Özellikle yani kullanım açısından gerçekten e, keyifle takabileceğiniz saatler. Bunları alırken çok fazla riskiniz yok. Belli modeller var. Yani e, taklit edilemeyen, şu anda taklidini göremeyeceğiniz, mesela Swatch'un şu serisi gibi. S V G ve S V C K serisidir bunlar. E, Swatch'un uzun zamandan sonra ürettiği ilk e, otomatik kronolu makineler. E, mesela taklidi yok. E, taklidi yapılmadı. Çok kısa sürede tükendi. Şu an piyasada görebilirsiniz. Üzerinde gerçek E T A mekanizma vardır. Zaten E T A Swatch grubuna ait olduğu için ve e, üzerindeki mekanizmaya göre çok uygun fiyatlara e, verilmiş bir saat e, modeli bu. O yüzden mesela bu saat e, bulduğunuz zaman gönül rahatlığıyla alabileceğiniz taklidi olmayan bir saat. Yani en azından ben bu kadar saatle uğraşıyorum ama hiç taklidini görmedim. Bu arada bunun e, farklı bir modelinin kayışını sormuşsunuz. E, onu da cevaplandırayım. Bunun orijinal kayışını bulmak çok mümkün değil. Ben Swatch'a da sordum. E, üretimi yok. Ama e, arzu ederseniz kayışınızı birebir aynısını yaptırabiliriz. E, bu konuda da e, dostlarımız var. O konuda destek verebiliriz.
Tabii bir de son dönemde özellikle vintage dediğimiz moda var. Vintage saatler modası. Ee, ben çok fazla vintage saat e, kullanmıyorum. Çünkü ben genelde koleksiyonuma da kullandığım saatleri koyuyorum sadece. O yüzden çok fazla vintage saatim yok ama e, şurada bir Atmostik saatim var. Yani geçen de çok mezattan aldım bunu da, başka bir arkadaşımızın mezatından. Ee, yani çok güzel bir saat, çok keyifli bir saat. Hani zannedersiniz ki kolunuza taktığınız zaman Omega gibi duruyor saat. Ee, bu saati çok ciddi anlamda önerebilirim. Çok keyifli bir saat. Otomatik mekanizmadır gene ama e, arkası kapalı olduğu için gösteremiyorum. Markası Atmostik. Ee, gene yani çok klasik olmasa da orta klasik bir Radon var. Bunu da gene e, mezattan aldım. Ve yani bunları e, mezatlarda gerçekten çok uygun alabiliyorsunuz. Bu konuda bu mezat yapan arkadaşlarımız hakikaten çok iyi araştırmalar yapıyorlar. Eskiden biz kendimiz araştırmalar yapardık. Kendimiz uğraşırdık e, saat bulmak için. Artık mezatlarda her türlü saati bulabiliyorsunuz. Ve inanın bana uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Çünkü onlar çok ciddi pazarlıklar yapıyorlar. Bütün Türkiye'yi araştırıyorlar. Ee, bizim eskiden yaptıklarımızı şimdi kendileri yapıyorlar. Bu yüzden e, mezatlar bu konuda güvenli. Zaten mezatta da e, eğer saat şeyse, sürekli mezat yapan biri ise buna dikkat etmelisiniz. Yani mezat yapanın sürekli mezat yapması güven e, açısından önemli. Sürekli mezat yapan biri ise o zaman gönül rahatlığıyla saati alabilirsiniz. Eğer zaten e, bazı mezatlarda orijinal olmayan saatlerde veriliyor. E, o zaman da bunu söylüyorlar zaten, bu saatin orijinal olmadığını. E, orijinal olmadığı zaman e, bu saatin e, değerini de size e, anlatıyorlar. Bu sebeple de orada da bu mezatlarda, yani orijinal olmayan bir saatte istiyorsanız mesela E T A saatlerde çıkabiliyor bazı mezatlarda. E, bunları da değerlendirebilirsiniz. Bu arada e, başka bir sorunuz olmuş. E, şunu sormuşsunuz. E, bir saatin e, değerli olduğunu nasıl anlayabilirim diye sormuşsunuz. Yani e, kronolu saatler daha mı değerlidir demişsiniz. Gene böyle bir soru gelmiş. E, pilli kronolu saatlerden bahsetmiyorsak, eğer otomatik kronolu saatlerden bahsediyorsak, evet, otomatik kronolu saatler çok değerlidir. Çünkü e, otomatik kronometreli saatlerde, kronolu da demeyeyim şimdi, ondan sonra e, krono bazı saatlerde başka e, anlama da geliyor. O yüzden eleştiri alabiliyoruz. Şimdi bakın, bu bir Longines.
Bu dömü klasik bir Longines. Keyifli, sade bir saat. Yani şu anda e, üç bin, dört bin lira bandında bir saat. Sadece markadan dolayı da tabii ki bu var. Ve içindeki mekanizma da çok değerli. Hafif sedef bir kadran bu. İçinde otomatik mekanizma var. Longines'imizin. Çok değerli bir saat. Yani ne dedim? üç bin dört bin bandında dedim. Şimdi şurada bir tane E T A Ferrari'miz var. Bakın. Gerçek Swiss E T A. Eski kadran, eski model. Artık bu modellerin yeni üretimi yok. Ee, üretilenler de zaten Swiss değil. Bu gerçek Swiss mekanizmadır. Ee, elinize aldığınızda ağırlığını da anlarsınız. Şimdi şöyle bir sallayalım biz bu saati. Bakın şu an çalışmaya başladı. Görebiliyorsunuz. Şu an çalıştığını görüyorsunuz değil mi? Sadece bir kere sallamayla hemen devreye giriyor. Ee, çünkü kaliteli bir saat, güzel bir saat, eski model bir saat ve fonksiyonları full olan bir saat. Şimdi bu saat de otomatik bir saat ve bu saatin de e, açıkçası bandı yaklaşık iki buçuk üç bin lira bandında gerçek Swiss saat olduğu için tabii ki vidalı mekanizma, bu da saatte e, kaliteyi gösterir. Vidalı mekanizma olduğu için. Bu da gerçek anlamda saatte kalitenin. Bu arada dışarıda çok ciddi bir hava var. Ben şimdi vidasını da açıyorum saatin. Elime oturmadı. Neyse, farklı bir saatten örnek vereyim. Evet, farklı otokronolu bir saatimiz var mı? Yani saatlerimi bayağı bir düzenledim. Saat işi çok keyifli bir iş ama Evet. Bu arada telefonumuz da çaldı. Şu anda şu Breitling'imizden örnek verebilir miyiz? Bunu da e, bakımdan yeni getirdim. Bir kronomat. Gördüğünüz gibi. Geçenlerde e, on beş bin lira bandında satıldı. Bakın bu da vidalı tepedir. Bastığınız zaman kronometrenin hareket ettiğini görürsünüz. Gördüğünüz gibi şu an hareket ediyor. Mesela böyle bir saatin E T A'sı, e, Swiss E T A'sı üç bin dört bin lira bandında. E, ama orijinaline baktığınızda on beş yirmi bin liralardan bahsedebiliriz. Yani içinde otomatik krono, kronometre olan mekanizmalar e, bir kere değerli mekanizmalardır. Hangi markanın olursa olsun, hangi saatin içinde olursa olsun içinde otomatik kronometre varsa, yani bu bir Çin mekanizma bile olsa bir kere o mekanizmanın en az bir e, altı yüz lira ile bin lira baremi arasında olduğunu söyleyebiliriz. E, başka aklıma gelen bir sorunuz var mı? E, saat videolarına bayağıdır ara vermiştim. Zaman zaman e, yakın zamanda saat tanıtımı da yapacağım. Tek başına saat tanıtımı da yapacağım. E, şimdilik bildiğim kadarıyla gelen sorularınız bunlar. Gene saatle ilgili her türlü sorunuzu, her türlü önerinizi, her türlü eleştirinizi e, bana yönlendirebilirsiniz. Saat isteyenler konusunda da mümkün oldukça yardım etmeye çalışıyorum. E, onları yönlendirmeye çalışıyorum ve e, bunu da yapmaya devam edeceğim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, esenlikle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.